YouTube'da gezmekten sıkıldığımızda yapacağımız tek şey vardır. O da Google Play'e girip yeni oyunlar aramak. Ve ben de tam olarak böyle yaptım. Subway Surf veya Candy Crush oynayamayacağıma göre internette geniş çaplı bir aramaya başladım. Ve karşıma bu mükemmel oyun çıktı. Oyunla ilgili kararsızlıklarım vardı ve ben de hep yaptığım gibi puanlara ve kullanıcı yorumlarına baktım. Bu puanları gördükten sonra oyuna olan özgüvenim yerine geldi ve oyunu indirdim. Oyunu büyük bir heyecanla açtım ve biraz bekledikten sonra karşıma bu mükemmel hikaye çıktı. Yani mükemmel demesek de yine güzel bir hikaye. Oyunu keyifli kılıyor. Oyun buradan sonra başlıyor ve kontrolü tamamen size bırakıyor. Ve tabi biraz sıkıcı tutorial'dan sonra oyun size kalıyor ve rahat rahat eğlenebiliyorsunuz. Oyunun kontrolleri oldukça basit. Zaten topu topu dört tane tuş var. İkinci olarak oyun artılarına bakacağız.
Akıcı oynanışı ve arka plan manzaralarıyla gayet güzel bir oyun. Oyunda çok güzel bir tuzak mekanizması var. Yerdeki kapana ayağın sıkışabiliyor ve bir anda üstüne asılan tırpanlardan kaçmaya çalışabiliyorsun.
Oyunun eksilerinden bir tanesi bence kötü olan yapay zekası. Oyunda kütüğe dönüşme veya shop'tan aldığınız bir nesneye dönüşme var. Yapay zeka, yani düşman yanınızdayken kütüğe dönüştüğünde düşman sizi göremiyor. Ve benim oyuna puanım.